Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere çok güzel bir açılım yapmak istiyorum. Bugünkü açılımımız deste seç şeklinde olacak. Önünüze gördüğünüz iki desteden birisine uyumlanıp seçebilirsiniz. Bugünkü açılımımızın konusu bugün sizi neler bekliyor olacak. Önünüzde görmüş olduğunuz iki adet desteden birisine bu soruyu sesli veya içinizden söyleyip uyumlanabilirsiniz. Üste gördüğünüz desteği her iki deste için de kullanacağım. Bu okumayı yaparken zamansız bir zaman için niyet ettim. Yani bu okumayı ne zaman izlerseniz o zaman bu okumaya uyumlanabilirsiniz. Tabii ki desteleri seçerken güzel niyetlerinizi de destelere bırakırsanız daha güzel uyum sağlayabilirsiniz destelerle. Eğer içinden bir adet deste seçip uyumlandıysanız ilk destemizi okumaya geçelim. Merhabalar birinci deste sahipleri. Umarım sizin için çok güzel bir gün olur. Bunun için, buna niyet ederek başlamak istiyorum. Ee, ilk gördüğüm şey, geçmişten bir haber alabilirsiniz bugün. Geçmişte tanıdığınız, iletişim kurduğunuz bazı insanlar gelip sizinle iletişim kurabilir. Ya da geçmişten e, bazı arkadaşlarınız size bir haber getirebilir. Ve ayrıca çözemediğiniz bazı sorunlarınız varsa, önünüzü göremediğiniz, e, sizin bu aralar aklınıza takılan, adım atamadığınız, e, ayrıca elinizi kolunuzu bağlayan, çözüme ulaştıramadığınız bazı sorunlarınızın bugün çözüleceğine, zaten güç kartı da çıkmış. Bu sorunların üzerinde bir güç kazandığınızı görüyorum bugün içerisinde. Bu kaosları, bu her şeyi artık bir çözüme ulaştırdığınız ya da çözüme bir adım attığınız, çözüme ulaştıramasanız bile bugün ona karşı bir adım attığınız, bir başlangıca başladığınız bu çözümü çözmekle alakalı. Öyle bir gün görüyorum sizin için. Bazılarınız bugün beklemediği bir şekilde hediye alabilir ya da bazıları tarafından bir jest yapılabilir ona karşı. Ama yine de genel olarak söylediğim gibi e, sorunlarınız varsa çözüme kavuşturamadığınız, korktuğunuz, belki siz bu sorunların zaten farkındasınız. E, ama bu sorunları çözmeye kalkarsanız belki kırılacağınızdan ya da kıracağınızdan karşı tarafı ya da bambaşka nedenlerden dolayı bu sorunları çözüme ulaştıramadığınız bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Ama bugün o süreci artık kırdığınız, bu sorunları çözmeye yaklaştığınız bir döneme giriyorsunuz. Adım atıyorsunuz yani. Bu konuyla alakalı yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Kılıç ikilisinin üstünde yeni ay var zaten. Kılıç ikilisinin oradaki kız elinde kılıçları tutmuş, gözleri kapalı. Sorunlarının aslında farkında ama görmezden geliyor. Ve bu yüzden güç kartı çıkmış, kaos çıkmış. Bu kaosu artık görüyor, kabulleniyor ve buna karşı bir adım atıyor, güçleniyor. Bugün çözemese bile o çözüme adım attığı için çözüme daha yaklaşıyor.
Evet, güncel olarak sizi neler bekliyor? Okumamız bu kadardı. Ee, dilerseniz okumamızı bitirmeden önce bu, bu okumadaki kötü enerjilerin, kötü insanların, kötü niyetli insanların, kötü düşüncelerin, kötü hislerin buradan güneşe, oradan kara deliğe giderek hayatınızdan uzaklaşmasına, bu okumayı da sizin hayatınızı da güzel bir şekilde arındırmasına, şifalandırmasına niyet edelim. Ben niyet ettim. Lütfen siz de niyet edin. Öyle bitirelim okumamızı. Ben okurken çok keyif aldım. Umarım siz de dinlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki okumada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhabalar ikinci deste sahipleri. Sizin için güzel bir okuma olmasına niyet ederek başlamak istiyorum. Bakalım bugün güncel olarak sizi neler bekliyor? Evet, ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Etrafınızdaki insanlarla çatışmaya gireceğiniz bir gün olabilir bugün. Etrafınızdakilerden kastım ilişki yaşadığınız insan olabilir, yakın çevrenizdeki arkadaşlarınız olabilir, aileniz olabilir. Artık yakınızda kim varsa ona göre dinleyin. Hatta bazılarınız için bu tartışma bazı aranızı bozmak isteyen insanlar tarafından da yönlendiriliyor olabilir. Herkes için söylemiyorum, bazılarınız için. Bu tartışma yaşanırken karşı tarafta siz de birbirinize ağır şeyler söyleyebilirsiniz. Ağır şeylerden kastım kalbinizi kırabilirsiniz birbirinizin. Gücendirebilirsiniz karşı tarafı ya da o sizi gücendirebilir. Ve bu olaydan sonra o ortamı terk etmek, ayrılmak isteyeceksiniz. Bu kavga olan, işte evdeyseniz, ailenize kavga ettiyseniz evden çıkıp birazcık kendinizle vakit geçirmek isteyeceksiniz. Çünkü bu konuda haklı olduğunuzu düşüneceksiniz o gün içinde. Ve bu bekleme kartı çıkmış. Bu beklemek karşı taraftan gelen bir özürü bekleyeceksiniz. Çünkü bu konuda haklı olduğunuzu düşüneceksiniz. Bir kavga yaşanacak. O ortamı terk edeceksiniz. E, haklı olduğunuzu düşüneceksiniz ve kendinize, düşüncelerinize bırakacaksınız birazcık ortamı terk edip. Daha çok sinirlenmemek için, belki karşı tarafın kalbini daha çok kırmamak için terk edeceksiniz ortamı. Ama daha sonra kendinize vakit geçirip haklı olduğunuzu düşüneceksiniz. Kendi kendinize düşündükten sonra ve karşı taraftan bir özür bekleyişine gireceksiniz o gün içinde. Evet, okumamız bu kadardı ama okumayı bitirmeden önce sizden derin bir nefes alıp bu okumadaki kötü düşünceleri, kötü insanları, kötü hisleri hepsini buradan güneşe, oradan kara deliğe yolluyorum. Siz de buna niyet edin. Hem bu oku- okumayı hem de sizin hayatınızı arındırmasına, şifalandırmasına niyet ediyorum. Ben bu okumayı yaparken çok keyif aldım. Umarım siz de dinlerken benim kadar keyif almışsınızdır. Bir sonraki okumada görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum. İyi bir gün geçirmenizi niyet ediyorum.